Evet, rasyonel sayılar konumuzu işliyoruz bu derste. 3 dersimizi işledik, temel kavramları bitirdik. Bazı kitaplar rasyonel sayıları da temel kavramlar içerisine alıyor ama rasyonel sayılar bence ayrı bir konu olarak işlenmeyi hak ediyor. Çünkü her sene bir soru çıkıyor. Şöyle, rasyonel sayılar ve ondalık sayılar aslında ikisi kardeş sayılır. İkisinden bir soru çıkıyor. Bu derste rasyonel sayıları işleyeceğiz. Yarın da ondalık sayıları işleyeceğiz. Şimdi başlayalım. Rasyonel sayıları işlerken, daha doğrusu sayı kümeleri anlatırken rasyonel sayılardan bahsetmiştik. Neydi tanımı? A ve B birer tam sayı olmak üzere, B de 0'a eşit olmamak üzere, yani 5 eşit değildir olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara biz rasyonel sayılar diyoruz. Q harfiyle de gösteriyoruz bunu. Bunları sayı kümelerini anlatmıştık. Yani buradaki olay bunu A bölü B şeklinde yazabilmemiz. Bu sayılara biz rasyonel sayılar diyoruz. Şimdi ilkokuldan beri gördüğümüz kesir çeşitleri var. Yani rasyonel sayıların bir başka adı da kesirler. Bu kesir çeşitlerine bir değinmemiz lazım. Çünkü bununla ilgili soru sorabilirler. Birincisi basit kesir. Basit kesir dediğimiz şey arkadaşlar, payı, şuna pay diyoruz biz. Payı paydasından küçük olan kesirler. Yani 1 bölü 2 gibi, 3 bölü 4 gibi kesirler. Fakat burada payı paydasından sadece küçük değil, mutlak değerce küçük. Yani bu ne demek şimdi? Bu şu demek. Mesela eksili sayılarda bu sorun meydana geliyor. Mesela eksi 2 bölü 3 demek arkadaşlar. Bunu eksi 2 bölü 3 diye de yazabiliriz. Bu gördüğünüz gibi basit bir kesir. Bunda bir karışıklık yok. Eksi 2 3'ten küçük çünkü. Ama bu eksi 2 bölü 3'ü biz eksi 2 bölü 3 diye yazabiliriz. Asıl bomba geliyor. 2 bölü eksi 3 diye de yazabiliriz. Şimdi böyle yazınca sanki 2 eksi 3'ten büyükmüş gibi oluyor. Çünkü 2 pozitif, eksi 3 negatif bir sayı. Fakat bu 3'ü, bu yazdığım 3'ü, bu, bu ve bu birbirine eşit arkadaşlar. O yüzden bunu her türlü gösterebiliyoruz. Yani mutlak değerce küçük olması lazım. 2 3'ten küçük olduğu için eksiye bakmıyoruz. Bu bir basit kesirdir. Yani basit kesirler, burası çok önemli, önemli bir anekdot. Basit kesirler arkadaşlar, eksi 1 ile 1 arasındaki rasyonel sayılara biz basit kesir diyoruz. Dolayısıyla burası da önemli. Tek tam sayı olan basit kesir kimdir? Sıfırdır. Değil mi? Çünkü 0 bölü 1, bunu biz rasyonel sayı şeklinde yazabiliyoruz. Yani bir rasyonel sayı sıfırdır ve 0 1'den nedir? Küçüktür.
Bu şekilde yapıyoruz. Yani basit kesirler arkadaşlar eksi 1 ile 1 arasındaki kesirlerdir. Yani 1'den küçük. Eksi 1'den de büyük. Tam olmayan yani kesirlerdir. Bileşik kesirler ise payı paydasından mutlak derece büyük olan kesirler. Yani 3 bölü 2 gibi büyük olan eşit de olabilir bu arada. 3 bölü 2, 3 bölü 3, işte 4 bölü 2. Bunlar birer bileşik kesirdir. Bir de tam sayılı kesir diye bir şey var. O da bileşik kesirleri tam kısmını alıyoruz. Diğer rasyonel kısmını basit kesir şeklinde yazıyoruz. Yani mesela işte 5 bölü 2 diyelim mesela. 5 bölü 2 nasıl tam sayılı yazıyoruz? 5'i 2'ye bölüyoruz. Zaten 5 bölü 2 demek arkadaşlar. Yani adı üstünde 5 bölü 2, 5'i 2'ye bölebilirsin demek. Yani 5'in 2'ye bölümü demek. Yani sadece bir rasyonel sayı gösterimi değil, aynı zamanda paydaki sayı paydadaki sayıya bölüyoruz. 5'i 2'ye böldüğümüz zaman ne oluyor? 2 olmuş oluyor. 2 çarpı 2 4, 1 kalıyor. İşte bu kalan payda kalıyor. Payda yine aynısını yazıyoruz. Bu tam kısmına şuradaki çıkan tam yazıyoruz. Yani bu iki tam 1 bölü 2 şeklinde okuyoruz. Buna tam sayılı kesir diyoruz. Tam sayılı kesirde bileşik kesire çevirirken şu paydayla buradaki tam kısmı çarpıyoruz. 2 çarpı 2 4. Sonra bu 1'e ekliyoruz. Böylece 5 bölü 2 olmuş oluyor. Şimdi bir tane soru çözelim. A bir pozitif tam sayı olmak üzere 2A artı 5, A artı 12 bir basit kesir olduğuna göre A kaç farklı değer alabilir? Şimdi bir kere ne olacak? 2A artı 5 dediğimiz vatandaş A artı 12'den ne olacak? Küçük olacak. Ama bu mutlak değerce küçük. Yani aslında bu şöyle. Bunların mutlak değerleri küçük. Dolayısıyla bunların pozitif çıktığını düşünürsek zaten A pozitif bir sayı. Bu negatif olamaz hiçbir zaman. Bakın çünkü A'ya pozitif bir sayı demişiz. Mutlak değeri daha işlemedik biliyorum. O yüzden zaten buraya A pozitif tam sayı demişim muhtemelen. Yani 2A artı 5 ne olmalı? A artı 12'den küçük olmalı. Bu durumda A buraya gidiyor. A 5 de buraya gidiyor. A 7'den küçük bir sayıymış. Ve pozitif bir sayı. Bunun en küçük değerine gerek duymuyorum. Çünkü pozitif bir sayı. Yani A kaç farklı tam sayı değeri alabilir diyelim bu arada buna. A pozitif bir sayı. Yani A 0 alabilir mi? 0 aldığımızda ne oluyor? Bakın. 5 bölü 12 oluyor. Yani A 0 da alabilir. Ama A pozitif bir tam sayı diyor. Yani A 0 ile 7 arasında. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? A 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 almış oluyor. 7 alamıyor. Çünkü küçük olacak basit kesir olması için. Yani 6 farklı değer almış oluyor.
Evet, birinci sorudan sonra şimdi ikinci örneğimize geçelim. Bu bir yorum sorusu. Böyle yorum soruları sorabilirler. Yani o yüzden biraz bilmek lazım. Aşağıdaki ifadeden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Tam sayıların hepsi bileşik kesirdir. Şimdi burada evet sazan gibi atlayabiliriz ama değil. Neden? Bakın burada ben söylemiştim size. 0, 1 basit kesir. Dolayısıyla bu yanlış. Basit bir kesirden basit bir kesir çıkarılırsa sonuç daima basit bir kesir olur diyor. Şimdi basit bir kesirden basit bir kesir çıkarılırsa bunu nasıl düşüneceğiz arkadaşlar? Bunu şöyle düşüneceğiz. Basit kesir kaçla kaç arasındaydı? 1 ile eksi 1 arasındaydı. O zaman mesela bir basit kesir düşünelim. 1'e çok yakın olsun. Mesela 9 bölü 10. Bir başka basit kesir daha düşünelim. O da eksi 1'e çok yakın olsun. Eksi 9 bölü 10. Şimdi ben 9 bölü 10'dan eksi 9 bölü 10 çıkarırsam ne olur? 9 bölü 10 eksi eksi 9 bölü 10. Yani bu eksi eksi artı yapıyor ve 18 bölü 10 olmuş oluyor. 18 bölü 10 nasıl bir kesir? Bileşik bir kesir. Dolayısıyla bu da yanlış olmuş oluyor. Yani her zaman doğru değil. Tam sayılı kesirler basit kesirlerden büyüktür. Evet, tam sayılı kesirler her zaman en az 1'dir. Yani bileşik kesirdir aynı zamanda. Dolayısıyla basit kesirlerden büyüktür mü? Şöyle bir düşünelim. Her zaman tam sayılı kesirler basit kesirlerden her zaman büyük müdür? Evet, değildir, değil mi? Neden? Çünkü bakın mesela basit kesir 1 bölü 2 oluyor. Bu basit kesir. Ama eksi 2 bölü eksi 2 tam mesela 3 bölü 4. Bu ne? Tam sayılı kesir. Eksi olduğu için. Ama bu pozitif bu bundan büyüktür değil mi? O yüzden bu da her zaman doğrudur olmuyor. Yani o yüzden cevabımız ne olmuş oluyor arkadaşlar? Hiçbiri. Bunu da şıklara koyabilirler arkadaşlar. Evet, üçüncü sorudan önce şimdi kesrin değerinden bahsedeceğiz. Bir kesrin değeri o kesir en sade haldir. Yani biz kesirleri pay ve paydayı aynı sayıyla çarptığımız zaman ki ona genişletme diyoruz. Ya da pay ve paydayı aynı sayıya böldüğümüz zaman ki ona sadeleştirme diyoruz. Kesrin değeri değişmez. Yani mesela 2 bölü 3 diyelim bir kesirimiz var. Ben bunu 4 ile genişlettiğim zaman, genişletmek demek payı ve paydayı çarpmak demek. 8 bölü 12 olur ve bu 8 bölü 12 ile 2 bölü 3 birbirine eşittir. Bu kesrin değeri de 2 bölü 3'tür diyoruz.
Yani kesirleri genişletebiliriz ve sadeleştirebiliriz. Bu durumda kesrin değeri değişmiyor. Şimdi buna bakalım. Değeri 3 bölü 5 olan rasyonel sayının payı paydasından 10 eksik olduğuna göre bu rasyonel sayının payı ve paydasının toplamı kaçtır? Şimdi değeri 3 bölü 5 olan bir kesri biz şöyle ifade ediyoruz genel ifadeyle. Yanına bir tane x koyuyoruz. Yani 3x bölü 5x. Bu x değiştikçe bu kesir de değişecek ama değeri değişmeyecek. Yani mesela x'e 5 verirsem 15 bölü 25 olacak. Ama değeri her zaman 3 bölü 5 kalacak. Şimdi bu hangi kesirmiş? Payı paydası 10 eksikmiş. Yani 5x'ten 3x çıkardığım zaman 10'muş. Yani 2x eşittir 10'muş. Yani x eşittir 5'miş. O zaman x'e 5 verirsem 5 çarpı 3 15. 5 kere 5 25. Gördüğünüz gibi bu kesir buymuş. O zaman payla paydasının toplamını soruyor. 15 ile 25 toplarsak cevabımız 40 etmiş oluyor arkadaşlar. Dördüncü örneğimize gelelim. Bu şekilli sorularda hemen en basit, yani kesrin nasıl ifade ediyoruz? Kesri nasıl ifade ediyoruz? Şimdi kesir demek arkadaşlar şu aşağıdaki yer bir tamın kaça bölündüğünü gösteriyor. Yani burada bu tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e bölünmüş. O zaman bunu buraya yazıyoruz. Bizden kaçını istemiş? İkisini istemiş. O zaman 2'yi de buraya yazıyoruz. Demek ki bu kesir 2 bölü 8'i ifade ediyor. Bunu sadeleştirirsek 2'ye bölersek her iki tarafı da 1 bölü 4'ü temsil etmiş oluyor. Şimdi rasyonel sayı toplama ve çıkarmadan bahsedelim. Rasyonel sayıda toplama ve çıkarma yaparken ne yapıyoruz arkadaşlar? Paydaları eşitliyoruz. Paydaları eşitleyip paydaları topluyoruz. Paydayı aynen yazıyoruz. Yani burada aşağıda bir soru var. Hem toplama hem çıkarma var. Ne yapıyoruz? Paydaları eşitliyoruz. Ne demek paydaları eşitliyoruz? 2, 3 ve 5 nerede eşitlenirler arkadaşlar? 30'da eşitlenirler. Aklıma o geldi. 2'yi yani 15'e çarpacağım. Tabii 2'yi çarparken payı da çarpacağım. 3'ü 10'la çarpacağım. 5'i de 6 ile. Çarpınca 30 olacak. Çarpınca 15'i bu 1 bölü 2 15 bölü 30 olmuş oluyor. Artı bu 2 bölü 3 20 bölü 30 olmuş oluyor. Eksi bu 4 bölü 5 de 24 bölü 30 olmuş oluyor. Sonra yukarıdaki payları toplayıp çıkarıyoruz. 15 artı 20 35, 24 çıkarırsam 11 oluyor. Paydayı da aynen yazıyoruz. Bu da 11 bölü 30 olmuş oluyor. Toplama çıkarmayı bu şekilde yapıyoruz. Çarpmayı peki nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Çarpma yaparken payla payı çarpıyoruz. Paydayla paydayı çarpıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Hemen bir örnek yapalım. Mesela bu. Şimdi bunu yaparken şimdi TYT arkadaşlar bu senede 2025 yılında da gördüğümüz üzere hız isteyen bir sınav. Dolayısıyla işlem yaparken en kısa yoldan yapmaya çalışmak her zaman avantajımızdır. Kendimizi bu noktada geliştirelim soru çözerken.
Yani burada mesela bu işlemi yaparken 24 ile 20'yi çarpacağız. 15'e 9'u çarpacağız. Fakat çarpmadan önce sadeleştirme yaparsak bu bizim işimize gelir. Yani nasıl? Bunları çapraz bir şekilde sadeleştirebiliriz ya da üstlü altı sadeleştirebiliriz. Çapraz şekilde sadeleştirelim. Bu 24'ü 3'e bölersem 8, 9'u 3'e bölersem 3. Bakın 3 ile sadeleştirmiş olduk. 20 ile 15'i de ikisi de 5'e bölünüyor. 20'yi 5'e bölersek 4, 15'i 5'e bölersek 3 olmuş oluyor. Sonra çarpma işlemini yapabiliriz. 8 çarpı 4 32. Payla payı çarpıp pay yazıyoruz. Payda ile paydayı çarpıp payda yazıyoruz. 3 çarpı 3 9 olmuş oluyor bunun cevabı. Peki bölme işlemini nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bölme işlemini yaparken de bölünen sayıyı aynen yazıyoruz. Onu bölen sayıyla ters çevirip çarpıyoruz. Yani kısaca şöyle anlatıyoruz size. Birinci sayıyı normal yazıyoruz. Bakın bu 3 bölü 8'di. Sonra ikinci sayıyı bölen sayıyı ters çeviriyoruz. 2 bölü 5'ti ya, ters çevirirsek 5 bölü 2 ve bununla çarpıyoruz. Normal çarpma işlemi yapıyoruz. 3 çarpı 5 15. Yukarıda görmüştük. 8 çarpı 2 16 olmuş oluyor bu sorunun da cevabı. Şimdi bunları öğrendik. Şu örnek sorumuzu yapalım. Hem toplama hem çıkarma hem çarpma hem bölme hepsini içeren bir soruyu çözelim. Şimdi böyle sorularda ne yapacağız? Bakın burada bir işlem var. Zaten işlem önceliğinden öğrenmiştik. Önce parantez yapılır. Bu işlemi yaparken de şimdi arada artı var. Bunların şimdi artı işareti bizim neyimizdir? Sınırımızdır. Şimdi bu artı işareti var burada. Payda burada 3 var. Burada ne olduğu belli değil. Önce o zaman burayı bir yapalım. Yani 1'den 3 bölü 4'ü çıkarırsak bu ne olmuş oluyor? 1 4 bölü 4 olmuş oluyor. Bundan 3 bölü 4'ü çıkarırsak ne olmuş oluyor? 1 bölü 4 olmuş oluyor. Şimdi burası 1 bölü 4 yani 3 bölü şu 3 bölü şurası da 1 bölü 4. 3 bölü 1 bölü 4 olmuş oluyor. Şimdi bunu yapalım. Bakın bunu artık hızlıca yani yavaş yavaş hızlamamız lazım. 3 çarpı 4 bölü 1'den ikinci ters çevirip çarpıyoruz. Yani bu 12 olmuş oluyor. Yani burası ne oldu? 12 oldu. Tamam, 12 artı. Şimdi burada da şurayı bilmiyoruz. Şurayı bir bilelim. Yani 3 bölü 4'ten 1 çıkaralım. Yani ne oluyor? 3 bölü 4 eksi 4 bölü 4 oluyor. O da eksi 1 bölü 4 oluyor değil mi? Şimdi eksi 1 bölü 4 bölü 3 var. O zaman bu ne demek? Eksi 1 bölü 4 çarpı, bu 3'ü ters çevirirsem 3'ün altında gizli 1 vardır. 1 bölü 3 olmuş oluyor. Yani bunu çarpınca da eksi 1 bölü 12 olmuş oluyor. Yani şurası da eksi 1 bölü 12. O zaman 12 artı eksi 1 bölü 12 oldu burası.
Sonra bölü 1 bölü 12 var. Şimdi burayı yapmaya devam edelim. Burayı yapmadık hala. Gizli 1 var. O zaman bu 12 ile çarpacağız. Yani ne olmuş olacak? 12 çarpı 12 144 bölü 12 eksi 1 bölü 12. Bunun cevabı da 143 bölü 12 olmuş oluyor. Yani bu içerisi 143 bölü 12 bölü 1 bölü 12 diyor. Yani 143 bölü 12 aynen yazıyoruz. 1 bölü 12 ters çeviriyoruz. 12 bölü 1. Sonra çarpma işlemi yapıyoruz. Burada yine dediğim gibi bakın. Gidip 12 ile 143'ü çarpmayalım uzun uzun. Neden? 12 ile 12 sadeleşir. Geriye bunlar 1 olur. 143 çarpı 1 143. 1 çarpı 1 1. Yani cevabımız 143 olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen 9. sorumuza bakalım. Bir sayının 2 bölü 3'ü 4 sayısına eşittir. Bu sayının 2 katı kaçtır diyor. Şimdi bu soruları nasıl yapacağız arkadaşlar? Bir sayının 2 bölü 3'ü. Şimdi öncelikle düzden yapalım bu sorudan önce. Onu yapmamışız. Mesela 12'nin 3 bölü 4'ü deyince ne yapıyoruz arkadaşlar? 12'nin 3 bölü 4'ü kaçtır? Deyince ne yapıyoruz? Şimdi 12'nin 3 bölü 4'ü demek arkadaşlar 12 ile 3 bölü 4'ü çarp demek. Burasını karıştırıyorsunuz genelde. Yani 12 ile 3 bölü 4'ü çarpıyoruz. Ya da şöyle de yapabiliriz. Yani 12'nin 3 bölü 4 demek 4 birime böl. Her bir birimini bul. Sonra 3 ile çarp. Zaten 12'yi 4'e bölüp 3 ile çarpmak demek 12'yi 3 bölü 4'e çarpmak demekle aynı şey. Yani ikisinin bir farkı yok. Yani dolayısıyla bunu ne yapıyoruz? 12 ile 4'ü sadeleştiriyoruz. 3 oluyor. 3 ile 3 çarpıyoruz. 9 oluyor. Şimdi o zaman bu soruyu yaparken ters yapacağız. Yani bir sayı varmış elimizde. Ona x diyelim. Bu sayının 2 bölü 3'ü yani x ile 2 bölü 3 çarpınca 4 oluyormuş. O zaman ne yapmamız lazım? Demek ki tersten yapmamız lazım bu işi. Düz yaparken ne yapıyorduk? 3'e bölüp 2 ile çarpıyorduk ya. Ters yaparken de 3 ile çarpıp 2'ye böleceğiz. Neden? Şimdi denklemleri daha anlatmadık ama az çok biliyoruz 7. sınıftan. Denklemlere ne yapıyorduk? Çarpım şeklindeki şey bölü geçiyordu. Bölüm şeklindeki şey çarpım geçiyordu. Yani bu 3 buraya çarpı geçiyor. Bu 2 de buraya bölü geçiyor. Çünkü burada çarpım durumunda. Bunlara gidince yani ne olmuş oldu? Tersten yapmış olduk. Düzden 12'nin 3 bölü 4'ünü bulurken şurada 4'e bölüp 3'e çarpıyorduk. Burada ise aşağıdakiyle çarpıp yukarıdakine bölüyoruz. Yani dolayısıyla x ne olmuş oldu? 4 çarpı 3 bölü 2'den 6 olmuş oldu. Bu sayının iki katı kaçtır diyor. Yani 6 çarpı 2'den cevabımız 12 olmuş oluyor. Şimdi bu soruya geçelim. Bazen böyle sorular da sorabilirler. Kesir problemleri kısmında daha fazla bu sorularla muhatap olacağız. Ama burada da rasyonel sayılar kısmında da biraz bakalım bu sorulara. Yukarıdaki şeyi de kesir problemlerinde daha net anlatacağız ama burada bilelim. Şimdi bir tavuk çiftliğinde birinci gün tavukların 2 bölü 5'i kesime gönderiliyormuş. Tamam.
İkinci gün ise kalan tavukların 1 bölü 3'ü kesime gönderiyorum. Şimdi elimde bir tam tavuk var değil mi? Yani bir tam tavuğun 2 bölü 5'i kesime gönderiliyor. Yani 1'den 2 bölü 5 çıkarırsam 5 bölü 5'ten 2 bölü 5 çıkmış gibi oluyor. Dolayısıyla 3 bölü 5 tavuk kalmış oluyor. Şimdi kalan tavuklar bunlar. Kalan tavukların diyor çünkü. Kalan diyor bakın burada. 1 bölü 3'ü. Yani 3 bölü 5'in 1 bölü 3'ü. Böyle durumlarda arkadaşlar çarpıyoruz yine. 3 bölü 5'in dığdısının dığdısı diyorum ben buna. Dığdısının dığdısı derse çarpıyoruz. 3 bölü 5'in 1 bölü 5. Çarpınca ne oldu? 3 bölü 5 oldu. Yani pardon 3 bölü 25 oldu. <laughs> Topladım gibi oldu. Payla payı çarpıyoruz. 3, 5 çarpı 5 25. 3 bölü 25 oldu. Yani pardon 1 bölü 3'müş. Yanlış yaptım. Zaten motor geçti, dikkatimi dağıttı. Herhalde ondan oldu. Şurası diyorum niye böyle oluyor? Oldu. 1 bölü 3 kesime göre. 3 bölü 5'in 1 bölü 3'ü. İşte bunu çarptığımız zaman ne oluyor? 3 ile 3'ü sadeleştirirsek 1 bölü 5. Yani 1 bölü 5'i daha kesime gönderildi. Benim elimde ne kadar vardı? 3 bölü 5 vardı. 1 bölü 5'i daha kesime gönderilince ne oldu? 2 bölü 5 kaldı elimde. Şimdi bu kalan. Önce 2 bölü 5 gönderilmişti. Elimde bu kadar kalmıştı. 3 bölü 5 kadar. Sonra 3 bölü 5'in de 1 bölü 3'ü gönderildi. Yani ne kadar gönderildiğini buldum. 3 bölü 5'te 1 bölü 3 çarptım. 1 bölü 5 daha gönderildi. O 1 bölü 5'i de 3 bölü 5'ten çıkardım ve elimde 2 bölü 5 kadar tavuk kaldı. Sonra diyor ki 3. gün başlangıçtaki tavukların 4 bölü 5 kadar. Yani 1'in 4 bölü 5'i. Yani 4 bölü 5 kadar tavuk çiftliğe geliyormuş. O zaman 2 bölü 5 ile 4 bölü 5 toplarsam 6 bölü 5 olmuş oluyor. Yani başlangıçtaki tavukların 6 bölü 5 kadar tavuk oldu. Yani tavuk sayımız ne oldu? Artmış oldu arkadaşlar. Hemen bir sonraki soruya bakalım. Bir kitabın önce 2 bölü 5'ini daha sonra 1 bölü 3'ünü okuyan bir öğrenci son gün kaçta kaçını okursa kitap biter. Yani 2 bölü 5'ini okumuş. Sonra 1 bölü 3'ünü okumuş. Bakın kalanın 1 bölü 3'ü değil. Normal 1 bölü 3. O yüzden topluyoruz. Bunu 3 ile genişletiyoruz. Bunu 5 ile genişletiyoruz. Yani bu ne oluyor? 6 bölü 15 oluyor. Artı bu da 5 bölü 15 oluyor. Toplarsak 11 bölü 15 oluyor. Yani 11 bölü 15'ini okumuş. Bir tam her zaman 1'dir. 1'den 11 bölü 15 çıkarıyoruz. Yani bu da ne olmuş oluyor? 15 bölü 15 olmuş oluyor. Buradan 11 bölü 15 çıkarırsak geriye 4 bölü 15 kalıyor. Yani bu 4 bölü 15'ini okursa kitabı bitirmiş oluyor.
Bu rasyonel sayılar sorularıydı arkadaşlar. Genelde rasyonel sayılardan sordukları bu biraz kesir problemlerine de girmiş olduk ama kesir problemlerini daha detaylı işleyeceğiz. Rasyonel sayıları daha çok şekil üzerinden soruyor arkadaşlar. Yani şekli veriyor. İşte bu 2 bölü 3, 3 bölü 4. Bunun ne kadarını boyarız, işte boyanmıştır falan gibi sorular soruyor. Bir de rasyonel sayı sıralama var. Onu da anlatalım çünkü ondan da sorabilirler. Uzun zamandır sormadılar ama sorabilirler. Şimdi rasyonel sayıda sıralama. Eğer paydaları eşitse bu sayıların payı büyük olan daha büyüktür arkadaşlar. Eğer hepsinin paydaları farklıysa paydalarını eşitleyebiliyorsak eşitleriz. Yani mesela 3 bölü 4 ile 1 bölü 4'ü kıyaslıyorsak 3 bölü 4 daha büyüktür. Çünkü paydaları eşit, payı büyük olan daha büyüktür. Ama mesela 1 bölü 3 ile diyelim 2 bölü 5'i kıyaslıyoruz hangisi daha büyük. O zaman önce biz paydalarını eşitleriz bunların. Yani bunu 5 ile çarparız. Bunu 3 ile çarparız. Ne olmuş olur? 5 bölü 15 oldu bu. Bu da 6 bölü 15 oldu. Kim daha büyük? Paydaları eşitken 6 daha büyük. Yani şu daha büyük. O zaman 2 bölü 5 1 bölü 3'ten daha büyükmüş diyoruz. Bazen de paydaları eşit olmaz da payları eşit olur. Payları eşit olduğu zaman paydası küçük olan daha büyüktür arkadaşlar. Yani mesela 1 bölü 4 ile 1 bölü 100. Kim daha büyük? 1 bölü 4 daha büyüktür. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Mesela bir ekmeği, buradan 1 ile kullandım. Bir ekmeği 100'e bölerseniz mi elde ettiğiniz parçalar daha büyük olur? 4'e bölerseniz mi? Tabii ki 4'e bölerseniz değil mi? Dolayısıyla bunu oradan aklınıza tutabilirsiniz. Sonra şöyle sorular soruyorlar arkadaşlar. Şimdi bazen payla paydası arasındaki farklar eşit oluyor. Yani mesela 73 bölü 75 bir de işte 93 bölü 95 mesela. Şimdi bunlar ya da 95 bölü 97 diyelim. 95 bölü 97. Şimdi baktığımız zaman bunların paydalarını eşitlememiz bize meşakkatli yani. Dolayısıyla bunu nasıl yapıyoruz? Bakın. Eğer basit kesirse bu, basit kesirse paydası büyük olan daha büyüktür. Yani burada şu 95 bölü 97 daha büyüktür. Neden? Şöyle düşünelim. Bunu 1 yapmak için ne yapmamız lazım? Buna 2 bölü 75 eklememiz lazım. Bunu 1 yapmamız içinse buna 2 bölü 97 eklememiz lazım. Şimdi 2 bölü 75 mi daha büyük? 2 bölü 97 mi daha büyük? 2 bölü 75 daha büyük. Yani 2 bölü 97 daha küçük. O zaman demek ki bunları ekleyince bu sayılar 1 oluyor ya. Bu daha küçük olduğu için 95 bölü 97 daha küçük bir şey ekleyince 1'e ulaştığı için, daha kolay 1'e ulaştığı için 1'e daha yakındır. Yani aşağıdan basit kesirde 1'den küçüktür. 1'e daha yakındır. O yüzden 95 bölü 97 73 bölü 75'ten büyük olur. Ama bunlar bileşik kesir olsaydı, yani mesela 101 bölü 103 olsaydı, bu da işte 107 bölü 105 olsaydı, bu durumda bu daha büyük olurdu. Neden? Şimdi bunlar bu sefer tam sayılı kesir, pardon bileşik kesir. Yani bunu tam sayılı hale getirsem bu 1 artı 101 bölü, pardon bunu yanlış yazmışım bu arada. Şu 103 bölü 101 olacak. Bu ne olur? 1 artı 2 bölü 101 olur değil mi? Kendiliğinden var bu. Bu da 1 artı 105'e bölersem 2 bölü 105 olur. 2 bölü 101 mi daha büyüktü? 2 bölü 105 mi daha büyüktü? Yukarıda söylemiştik. Payları eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. Yani bu daha büyük. Yani bu birden daha uzak. 1'e daha büyük bir şey eklemişim. O yüzden bu daha büyük oluyor. Bunu da ezberlemek isterseniz bileşik kesirlerde paydası küçük olan daha büyüktür diye ezberleyebilirsiniz. Hemen şu 4 tane şeyi sıralayıp dersimizi bitirelim. Burada ne yapıyoruz? Paydaları eşitliyoruz. Bu 1 bölü 2 4 ile çarparsam 4 bölü 8. Bunu 2 ile çarparsam 6 bölü 8. Bunu zaten 5 bölü 8. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Şöyle adlarına yazayım. Birinci en büyük bu olmuş oldu. Sonra bu olmuş oldu. Sonra bu olmuş oldu. Yani şurada da yazabiliriz. Bu birinci, sonra bu ikinci, sonra bu üçüncü olmuş oldu. Şuna bakalım. Şimdi burada bakın paydaları da eşitleyebiliriz ama paydaları eşitlemek daha meşakkatli. O yüzden payları eşitleyelim. Yani bunu 3 ile çarpalım. 2 bölü 17. Ne oluyor 3 ile çarpınca? 6 bölü 51 olmuş oluyor. Bunu 2 ile çarparsam 6 bölü 30 olmuş oluyor. Bu da zaten 6 bölü 11. Dolayısıyla ne demiştik? Küçük olan daha büyük. Yani 6 bölü 11 daha büyük. Şu birinci, sonra şu ikinci, sonra bu da üçüncü olmuş oluyor burada. Sonra aşağıda baktığımız zaman bakın payla paydası arasındaki farklar eşit. O yüzden ne demiştik hemen? Paydası büyük olan daha büyüktür. Yani bu birinci, sonra bu ikinci, sonra bu da üçüncü. Aşağıda da bileşik kesirler. Burada da paydası küçük olan daha büyüktür. Yani bu birinci, bu ikinci, bu da üçüncü olmuş oluyor. Şimdi burada bir not düşmek istiyorum. Eğer size sıralama sorarken negatif sayıları da işin içine katarsa arkadaşlar hiç kafanızı karıştırmayın. Eksi yokmuş gibi sıralayın. Tabi hepsi negatifse eksi yokmuş gibi sıralayın. Sonra hepsini ters çevirin. Bu şekilde yaparsınız. Öbür türlü paydası mı daha küçüktü, payı mı daha büyüktü kafanız karışabilir. Dediğim gibi negatif sorarsa Normal sıralayın. Sonra ters çevirin. Yani küçüğü büyük, büyük küçük yapmış olun. Böylece soruyu çözmüş olursunuz. Rasyonel sayılar bu kadar. Konu anlatımı bu kadar. Sorularını tabii çözeceğiz. Bir dahaki derste onları sayılara geçeceğiz. Sonra genel belli bir dersten sonra genel soru çözümü yapacağız. Daha zor sorular.